Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de size bu modelimizle geldim. Yelpaze gibi arkadaşlar. Çok güzel bir modelimiz ve çok kolay, o kadar basit ki. Bakın. Arka tarafı da hepsi ters oluyor arkadaşlar. Kolay modeller tercih ediyorum. Kolay ve gösterişli modellerimizi tercih ediyorum. Bu modelimiz on sekiz ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ama gene de sayarak başlayalım biz. İki tarafta eşit kalması için, hem sağında hem solunda eşit kalması için başlayalım. Şimdi bu modelimizi başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım, zil butonunu açalım. Aktif hale getirelim zilimizi. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bir tane kenar ilmeğimiz. Bir, iki tane düzümüz var burada arkadaşlar. Üç tane tersimiz var. Bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, üç tane düz, iki, üç. Bir modelimizin sayısı bu kadar arkadaşlar. Şimdi tekrar üç, üçlüden dört tane olacak. Tekrar üç tane tersimiz var. bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir, iki, bir de kenar ilmeğimiz üç düz diye başlayalım. Lastiksiz de çok tatlı oluyor arkadaşlar. Bakın alt tarafı. Şimdi hiçbir işlem yapmadan direkt modelimizi bırakıyoruz. Şimdi bir tane kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane düzümüzü örelim. Bir tane ilmek artalım.
Bir tane daha düz örelim. Üç tane tersimizi örelim. Bir, iki, üç ters, bir düz. Bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz. Bir, iki, üç ters, bir düz. Sayalım arkadaşlar. Dört tane olacak terslerden. Bir, iki, üç olmuş. Üç tane tersimiz olmuş. Bir tane daha yapalım. Bir, iki, üç ters, bir tane düz, bir tane ilmek arttır, bir tane düz, bir tane ilmek arttır, bir tane düz. Burası da böyle. Bir tane düz, bir tane ilmek arttır, bir tane düz, bir tane ilmek arttır, bir tane düz. Üç tane tersimiz var. Bir, iki, üç. Bir tane düzümüz var. Üç tane tersimiz var. İki, üç. Bir tane düz. Bir, iki, üç tane ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir tane ilmek arttır, bir tane daha düz ve kenar ilmeğimiz. Ters tarafı da bu şekilde, her tarafı ters olacak. Ters tarafını ördüm arkadaşlar. Üçüncü sıramızda sıra. O kadar kolay bir modelimiz ki bir tane ördüm, bir tane düz örelim. Bu arttırdığımızı da düz örelim arkadaşlar. Bir tane ilmek arttıralım. Bir tane düz. Üç tane ters. Bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç tane ters, bir düz. Düzün yanında ilmek arttıralım. bir, iki, üç tane düz örelim. Bir tane ilmek arttıralım. Bir tane düz. bir, iki, üç. Bu şekilde.
üç ters, bir düz. Bu sıramızda bu şekilde gidiyor. iki, üç, bir, bir, iki, üç. Bir tane düz, bir tane ilmek arttır, bir tane düz, iki tane düz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi tersimizde hepsi ters örülüyor arkadaşlar. Bu şekilde hepsini ters bu şekilde örüp gelelim. Ördüm arkadaşlar, bakın. Şimdi beşinci sıramıza geldik. Bir kenar ilmeğimizi ördüm. Bir tane düz, iki tane düz, üç tane düz, bir tane mil başı, bir tane düz, bir, iki, üç ters, bir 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 düz. Kenara ilmek atalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha ilmek atalım. Bir tane düz. bir, iki, üç ters, bir düz, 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 ilmek atalım. bir, iki ve üç tane düzümüz var. Altıncı sıramıza geçelim arkadaşlar. Altıncı sıramızda düz, ters örüyoruz. Hepsini bu şekilde bu şekilde örelim gelelim. Şimdi yedinci sıramızdayız arkadaşlar. Bura çoğalıyor. Şimdi üç tane gözeneğimiz olduktan sonra bakın. Dördüncü gözeneğimizde bir, iki, üç gözenek olana kadar bu böyle bu sırayı hep aynı şekilde hiç artı, sadece burada arttırıyoruz. Eksiltme yapmadan üç diş haroşa olana kadar bir, iki, üç, üç tane bir, iki, üç gözenek olana kadar bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şimdi dördüncü gözeneğimizde bir, bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek arttırdım. Bir tane düz ördüm. Dördüncü gözeneğimizde arkadaşlar bir, iki, üç, dördüncü de bu şekilde kesiyoruz. Ters, iki tersi ikisini birlikte kesiyoruz. Bu sıramızda bu böyle. Bir tane düz, bir tane ters. Terslerin ikisini birlikte kesiyoruz. Bir tane ters, bir tane düz. Terslerin sağdaki iki tersi birlikte kesiyoruz. Bakın, üç tersimiz iki terse düştü. Şimdi ilmek arttıralım. Düz örelim. iki, üç, dört. Saymamıza gerek yok. Burayı ilmek arttırma yerine kadar gelip bir tane ilmek arttıralım. Bir tane düz. İkisini birlikte keselim. Üstten alırsak arkadaşlar gözenek olmuyor keserken. Tersten keselim. Bu ipimizi üstten alırsak çoğalttığımız için şimdi de kesme işlemini yapıyoruz. Bir tane ilmek arttırdım. Burada iki tane tersimiz kaldı. Ters tarafı da hepsi ters. Hepsini ters örüp gelelim. Modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Bakın, yelpazemiz kapanmaya başladı. Kenar ilmeğimizi ördüm. Düz örelim. iki, üç, dört, beş. Bu artırma yerine kadar düz örelim. Bir tane ilmek artıralım. Bir tane düz örelim. Şimdi bu iki tersimizi birlikte keselim. Bir tane tersimiz kaldı.
Bakın. Mil baş alalım. Düz örgü. Bir tane ilmek atalım. Düz örgü. Ters tarafımızın da hepsi ters oluyor arkadaşlar. Bu şekilde örüp gelelim. Şimdi arkadaşlar bu sıramıza geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek atalım. Bir tane düz örelim. Bir tane düz ördük arkadaşlar. Yer değiştirtelim. Örelim. Bu sıramızda düzlerle terslere yer değiştirtelim ve örelim. Bakın. Yelpazemiz oluştu. Bir tane ilmek atalım. Bir tane ilmek atalım burada. Bir tane düz örelim. Düzle terse Buradaki düzümüze kadar arkadaşlar bu işlemi yapıyoruz. Bu ilk baştaki düzümüzü bir tane örüyoruz, bir tane örüyoruz. Ondan sonra yer değiştiriyoruz. Düzleri ön kısma geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane mil başı yelpazemiz oldu bakın. Model bırakmada bu son sıramızda arkadaşlar. Ters tarafı da hepsi ters. Bu tersimizi örelim birlikte. Modelimizin son sırası ters tarafı. Şimdi tekrar arkadaşlar aynı modelimizi tekrarlayacağız. Bir sırasını yapalım birlikte. Gene aynı burada yaptığımız işlemin aynısını yapalım. Ne yapmıştık? Tekrar hatırlayalım. Bir tane tersimizi, kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane düzümüzü ördük. Bir tane ilmek attık. Bir tane düz ördüm. Üç tane ters. Bir, iki ve üç ters. Bir tane düz. Bir, iki, üç ters. Bir tane düz. Bir, iki, üç ters. Bir tane düz. Bir. Bakalım dört tane tersimiz olacaktı. Bir, iki, üç. Bir tane daha yapıyoruz. Üç tane ters. Üç ters. Bir düz. Bu ortada aynı gene bakın. Bu ilmeğimizde sağında ve solunda artırma yapıyoruz.
Bir düz ördük, bir artırdık, bir düz ördük, bir artırdık, bir düz, üç tane ters, bir, iki ve üç ters, bir düz, üç ters, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, üç ters, bir, iki, üç ters, bir düz, bir ilmek artır, bir düz. Bu modelimiz de bu kadar arkadaşlar. Şimdi üç diş haroşa ya da üç tane gözenek olunca dördüncüde tekrar üç ilmeği iki ilmeğe düşürüyoruz ortadaki terslere. <coughs> Pardon. Bu modelimiz de bu kadar arkadaşlar. Size de kolay gelsin. Allah'a emanet olun. İnşallah size de yardımcı olabiliyorumdur. Olabiliyorsam ne mutlu bana. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yapamadığım yerlere tekrar birlikte yaparız. Hoşça kalın.